Merhaba arkadaşlar. Evet. Sağ olun. Hadi. Göz hizasında. <laughs> Değerli arkadaşlar, Değer Erzincan Çayırlı Spor Kulübü'nün açılışı.
Doğrudur, doğrudur Sayın Valim.
Şu anda öğrencilerimiz burada sportif faaliyetlerini yapıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah utandırmasın inşallah. Tamam. Evet.
Azat gel bakalım.
Evet, en güçlü kimse gelsin.
Öğrencilerimizden kim var?
Şunu şöyle mi tutacağız hocam? <laughs> Bizi perişan etmeyelim falan ha.
Şener Şen'in filmini seyretmeden mi diyor bari?
<laughs>
Tabii orada.
Dur bakalım.
Öyle Vali Bey yıkılır mı Sayın Valim?
Hocam ne yapıyoruz şimdi? He.
Omuzları düzeltiyoruz hakikaten.
Omuzlar. He.
Omuz düz. Bilekleri boğun kırmıyoruz.
He.
Ready go komutundan sonra çıkıyor.
Hadi.
Ready go. Başlıyor.
Hacı Ömer Bey iyi.
Pardon hocam. Hocam şu arka
Sayın bu pedin hizasına geldim işte.
Gelince bitiyor mu?
Stop diyor.
Stop. Biraz iyi.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ne diyorduk?
Ready go.
Ama bak bir dakika hocam bir şey dedi. Burada dedi tarım ve hayvancılıkla uğraştıkları için güçlü çocuklar.
Evet. Çocuklarımızın kasları, kemikleri güçlü.
Hocam ama kaldırıyor.
Evet.
Sıradaki. <laughs> Var mı? Var mı baba yiğit? <laughs> Diğer eli de ben götürmüyorum. <laughs> Ulan iyi. Bu iyi.
Mustafa
Barış mıydı ismi?
Bunları bir, bir dakika hocam, bu olmuyor.
Poyraz. Ama güçlüler maşallah. He? Hadi indir bakalım. Alkışlıyoruz. Ben de mi yapacağım? Kolum gitti ya. Gel bakalım hadi. Bir de Milli Eğitim Müdürü'yle yap, hep valiyi getiriyorsunuz aşağıya. He? Çocuklar ama sizinle gurur duyuyorum. Gerçekten. Ne kadar güzel bir ortamınız var. Değil mi? Ne diyorduk?
Ready go.
Ready go. Bu vallahi güçlü ha. Evet, aferin. Evet. Tebrik ediyorum sizi.
Aynen, tamam yeter.
Hocam çok teşekkür ediyorum ya. Vallahi.
Sayın Valim inşallah sürdürülebilir olmasını devam edeceğiz.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Bizim sürdürülebilir olması şu. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Hatamız varsa özür dileyeceğiz. Bu var ya, insan olmanın en önemli unsurlarından birisidir. Tamam mı? Teşekkür etmek. Çünkü insana teşekkür eden Allah'a da teşekkür etmesini bilir. Değil mi? Şimdi bundan dolayı Kaymakam Bey'e şu güzel gözlerden dolayı da Allah'a teşekkür ederiz. Değil mi?
Geldi mi? Gidiyoruz. Hadi. Geç kaldık. Hadi çocuklar. Allah'a emanet olun. Öğretmenler bekliyor. Sağ olun.
Teşekkürler.